Japonya'da dünyanın geri kalanından çok farklı işleyen en şaşırtıcı toplumsal olgulardan biri yetişkin evlat edinme, Mukoyoshi geleneğidir. Dünyanın hemen her yerinde evlat edinme denilince akla kimsesiz çocuklar veya bebekler gelirken Japonya'da bu durum tam tersidir. İşte bu durumun detayları ve neden bu kadar farklı olduğu. 1. İstatistikler dünyayı şaşırtıyor. Japonya'daki evlat edinme vakalarının yaklaşık %98'i yaşları 20 ile 30 arasında değişen yetişkin erkeklerdir. Bu, Batı dünyası ve diğer kültürler için oldukça sıra dışı bir orandır. İkinci amaç, aile soyadını ve şirketi kurtarmak. Bu geleneğin temelinde aile şirketini veya aile onurunu devam ettirme zorunluluğu yatar. Japon kültüründe soyun devamı biyolojik bağdan çok ailenin isminin ve işinin mirasının devamlılığına dayanır. Sorun, bir aile şirketinin sahibi olan babanın oğlu yoksa ya da oğlu şirketi yönetecek yetkinliğe sahip değilse şirket risk altına girer. Çözüm, aile, şirkette çalışan parlak ve yetenekli bir genç erkeği veya kızlarının evlendiği damadı yasal olarak evlat edinir. Bu kişi ailenin soyadını alır ve şirketin başına geçer. Üçüncü, dünyanın en eski şirketleri. Bu sayede ayakta. Japonya'nın ve dünyanın en eski şirketlerinin yüzlerce, hatta binlerce yıldır hayatta kalmasının sırrı budur. Örneğin Suzuki, Toyota ve Canon gibi dev markaların tarihinde bu yöntemle yönetimi devralmış evlatlık varisler bulunur. Dünyanın en eski oteli olan ve 1300 yıldır işletilen Hoshi Ryokan da bu yöntemle nesillerdir aynı aile tarafından yönetilmektedir.